Şimdi tehlikeli noktadan serbest vuruş kullanılacak. İşaret geldi. Bir şut uzaklardan, yandan dışarı. Az farkla dışarı gitti o top. Etkili bir şut geldi. Ensar kaptırdı. O da geçen hafta performansıyla bayağı bir göz doldurmuştu. Şimdi kontrol uzaklardan çekti topu. Bir çalım denemesi geçmedi orada. Kontra atak şansı. Beykoz İdman Yurdu topu çıkarmak istiyor. Orada yerde kaldı ve faul. Kritik pozisyon. Şimdi uzaklardan savunma karşıladı. Şimdi pasını aktarmak istediği savunma girdi araya. Saraç orada sıyrıldı. Hakem devam avantaj diyor. Çekti topu, bir çalım. Ataksi Mustafa pasını aktarmak istedi. Zayıf düştü. Ensar kazandırdı. Mustafa'nın şutu kaleci. Yine Ensar orada. Takımına kazandırdı o topu. Şimdi pasını aktardı. Çekti topu. Bir şut geldi üstten dışarı. Uzun gönderilen top. Orada Mustafa girdi araya. İçeriye doğru savunma girdi araya. Korner. Korner kullanıldı hemen Emre. Şimdi pasını aktardı. Evet. Out. Şimdi bir şut savunmadan sekti. Savunma uzaklaştırdı. Tele değdiğini iddia etti hakem. Hava vuruşu. Şimdi pasını aktardı. Harika pas oldu Mustafa'ya. Mustafa tutamıyor oyunda. Çok güzel bir pas Saraç'tan. Şimdi içeriye doğru kat etti korner. Korner kullanacak Beykoz Blok. Pasını aktardı. Şimdi bir pas daha. Bir çalım. Bir şut. Şimdi uzağa doğru bir orta geldi. Kafa vuruşu out'a gidiyor. Etkili bir orta. İyi bir kafa vuruşu gelmiyor. Beykoz Blok'tan. Doğukan oradaydı. Şimdi kısa düştü Erbay. Pasını aktarmak istedi. Taç kullanacak Beykoz Blok hemen kullanıldı.
İçeriye doğru direkt kaleciye. Şimdi çekti topu. Kötü bir şut. Kısa düştü bu top. Çekti topu. Bir şut geldi savunma korner. İyi yer tuttu orada Saraç. Boşta kaldı. Atak sürecek. Erbay pasını aktardı. Şimdi çekti topu. Bir çalım. Pasını aktardı Doğukan yerden. Bıraktı. Gol arıyor Beykoz Blok. Çekti topu. Bir pas daha. Bir çalım düşüncesi. Orada kaptırılan top. Şimdi çekti. Orada korner. Beykoz Blok atakları arttırdı oyunun bu bölümünde. Şimdi orta geldi. Kısa düştü bu top. Kontra atak olabilecek mi? Saraç. Saraç öldürdü ata adeta. Şimdi Mustafa'dan uzun bir top. Savunma karşıladı. Şimdi pas geldi. Kontrol güzel. Pasını aktardı. Savunma karşıladı bir çalım. İçeriye doğru çevrilen top kaleci korner. Bir korner daha. Yani kendi yer alanına gömüldü Beykoz İdman Yurdu desek yeridir. Erbay. Pasını aktardı. Utku. Pasını aktardı şimdi. Bir şut yerden dokunamadı son anda. Direğin yanından dışarı gidiyor. Çıkarken zorluk yaşıyor Beykoz İdman Yurdu, pasını aktardı Doğukan. Doğukan vurdu kaleci. İkinci pozisyon. Mustafa pasını aktardı. Ensar çekti. Ensar çok kötü vurdu. Kontra atak olabilir mi? Bir ara pas düşüncesi avuta gidiyor. Ensar sevdiği noktalar Ensar'ın pasını aktardı. Orta arka tarafa Mustafa kafayla indirdi. Utku için rahat bir top. Erbay. Sol taraf bomboş. Pasını aktardı. Biraz geç kalınmış bir top. Bir çalım. Bir de şut. Korner.
Orta geldi. Kafayla karşılandı. Erbay. Artı iki diyor hakem. Şimdi bir şut savunma. Kontra atak olabilir şimdi. Ensar'la Mustafa kendileri gitti. Orada Mustafa ağır kaldı. Şimdi pas düşüncesi. Tekrar kontra atak olabilir. Mustafa orta alanda bomboş. Batu biraz heyecan yaptı Batu. Ensar. Utku. Mustafa. Sever oraları. Pasını aktardı. Batu yerde kaldı bu arada Mustafa. Batu pasını aktardı Mustafa. Mustafa çok kötü pas Mustafa'dan. Şimdi kontra atak şansı. Kontrol güzel. Bir şut. Olağanüstü kötü bir şut. Yani rakibi de güzel ekarte etmişti aslında. Ama çok kötü vuruyor. Pas ters tarafa. Şimdi çekti topu. Bir şut kaleci. İki güzel hareket izledik. Ve ilk yarı bitiyor. Şimdi kaptırılan top direkten döndü. Kalecinin büyük hatası var. Yıldıray da iyi takip etti. Şutunu attı ama direkten döndü. Şimdi bir çalım. Şimdi orada pasını aktardı. Atladı Doğukan, kimse yok. Ensar yerde kaldı Utku.
Evet, sarı kart çıkıyor Utku'ya. Şimdi pasını aktardı. Bir şut üstten dışarı. Beykoz İdman Yurdu maçın en net fırsatını gole çeviremiyor. Şimdi bir çalım. İyi bir pas oldu Yıldıray'a. Yıldıray kontrol. Doğukan bir şut sekti savunmadan. Korner. Orta geldi ceza alanına. Boşta kaldı. Savunma karşılıyor. Ters bir dokunuş. Ensar takipte. Kaleci de çıktı. Uzun gönderilen top. Mustafa, Utku. Mustafa. Mustafa çalım denemesi. Mustafa aslında çok hareketli bir isim ama biraz zayıf kalıyor. Fiziksel mücadelelerde çok da mücadeleci aslında ama fizik gücünün de ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Şimdi bir şut out. Şimdi bir şut boşta kaldı. Yandan dışarı mı? Taç diyor hakem. Şimdi içeriye sekti top. Orada kayarak müdahale. Faulü aldı.
Şimdi uzun gönderilen top. Utku. Şimdi kontrol geldi. Mustafa kendi götürdü. Mustafa şimdi pasını aktardı Saraç. Saraç harika çekti. Saraç vurdu kaleci. Harika ekart etti savunmayı Saraç. Çekti topu. Uzun gönderilen top. Devam diyor hakem. Şimdi Yıldıray. Maçta hala gol çıkmadı, enteresan. Yıldıray. Orta güzel yere, kaleci sektirdi. Boşta kaldı, kontrol geldi. Bir şut topu ağlarda. Küpeli topu ağlara gönderiyor. Miraç Küpeli topu ağlara gönderdi. Şimdi orta geldi. Bir kafa top ağlarda Doğukan. Harika bir gol. Fark ikiye çıkıyor. Beykoz Blok. Evet, penaltı diyor hakem, enteresan. Mustafa topun başında. Emre geldi. Emre direkten topu ağlara gönderiyor.
Şimdi Emre. Emre vurdu savunma. Şimdi yerden kaleci. Pas geldi şimdi. Tek top düşündü Ensar. Savunma orada kayarak müdahale ve faul. Emre şimdi gönderdi içeri. Utku karşıladı. Şimdi bir şut. Üstten dışarı. Orta geldi arkaya. Direkt out'a gidiyor. Kritik noktadan serbest vuruş kullanacak Beykoz Blok. Ve artı üç diyor hakem.
Şimdi bir şut üstten dışarı. Ensar bıraktı Emre'ye. Emre. Korner diyor hakem. Orta geldi. Boşta kaldı Utku. Karşıladı Mustafa şimdi. Mustafa bir çalım. Mustafa zayıf bir şut. Bir şut topu ağlarda. Doğukan maçı bitiren golü atıyor adeta. üç bir oluyor. Çok sert bir müdahale geldi orada. Şimdi bir şut geldi üstten dışarı ve maç bitiyor. Evet Emre, güzel mücadele ettiniz. Güzel bir galibiyet aldınız. Neler söylemek istersin?
Güzel mücadele ettik. İlk başta çok biz daha rahat bir maç bekliyorduk rakip tarafından. Yani daha basit olurlar diyorduk ama iyilerdi. İlk yarı zorlandık. İkinci yarı daha iyi top oynadık. Düzelttik kendimizi. Son dakikada da güzel taçtan bir gol bulduk. Bence güzeldi. Yendik. Başarılarımızın devamını diliyorum.
Teşekkürler.